Arkadaşlar yanlışlıkla durdu ve yetmedi. O yüzden birleştirme yaparım artık. Bilmiyorum. Aşırı korktum. Gerçekten kalbim güm güm atıyor ama hala daha pişiyor. dört, üç, iki, bir, sıfır. Arkadaşlar pişti şu an. Aşırı mutluyum. Çok güzel olacağından eminim. Ve şu an acayip kalbim atıyor. Çok sıcak. Çok güzel koktu yalnız. Tam kek. Ben bu kokuyu gerçekten biliyorum ve çok güzel arkadaşlar. Şimdi bir dakika. Hoppa. Kapattım. Bir bakacağım şu anda pişmiştir umarım iyice. Evet arkadaşlar pişmiş. Bu arada şey yaptım. Yeni bir tarz yarattım. Şimdi pudra şekerimizi döküyorum. Evet arkadaşlar döktüm. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Bu arada tadına da bakacağım. Şöyle ucundan. Piştim. Ama arkadaşlar sakın nasıl diyeyim fazla pişmesi için şey yapmayın. İyice doldurmayın. Böyle yarısına kadar bile doldurmayın. Benim gibi çeyreğine kadar doldurun. Zaten size yetecektir umarım. Eğer zaten istiyorsanız böyle fazla yap- yapmak istiyorsanız fazla yapıp iki tane bardağı da yapabilirsiniz. Aslında ben bu videoda onu da yapabilirdim. Şu anda şuraya bakmam lazım. Evet şöyle oldu. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone olmayı, hala abone değilseniz abone olmayı kesinlikle unutmayın. Şimdi hoşça kalın. Görüşmek üzere.